Kassadinscreed kassadin oynuyor. Ben gerçekten duygulandım. Bakalım taşıyabileceğiz mi?
I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the bando. Legacy,
Bu ne kardeşim, takımımda birileri hep katlediliyor.
going like I got Montana, 100 killers on the helmets. I got broads in Atlanta.
Vahit Cahit sattı mı hesabı yoksa gerçek Cahit mi? Cahit. Herkese selam arkadaşlar. Ben Vahit. Uzun uzun uzun, hatta aşırı uzun zaman sonra main hesabım kassadinscreed hesabımda şu an dereceli oyun giriyorum. Kassadinscreed kassadin oynuyor. Ben gerçekten duygulandım. Karşımda Cassiopeia var. Gerçekten sevdiğim bir matchup. Kendisi 40. seviye Smurf bir adam. Elo Elmas, yüksek elmas. Geçen sezon Challenger, Viego falan filan var. Bakalım tryhard güzel bir oyun olacak. Şimdiden keyifli seyirler. Ulan eski hesabımda, yani tr birincisi olduğum hesapta oyun oynamak harbiden değişik olacak. Hele ki kassadin. Bu arada arkadaşlar bazı insanlar da benim eskiden tr birincisi olduğumu bilmiyormuş. Onun için de bu videoyu çekiyorum. Yani eski tr birincisi hesabımda oynuyoruz yani. Her neyse arkadaşlar. Bu arada merak edenler için sezon 7, 8 ve 9'da tr birincisi olmuştum. 8 ara sezon olması lazım. Cassiopeia'ya karşı oynayalım. Matchup'ı anlatalım. Şimdi bu matchup'ta ikinci seviyede çok geri çıkacağız. Zaten ürünlerden ayağa çabuk girdiğim için minyonlardan hareket hızı alıp doğru bir şekilde Cassio'dan kaçmaya çalışacağız. Ekstra bir olayımız gerçekten yok. Her ne kadar Cassio'ya vursam da erken oyunda çok bir şey fark etmez. Sadece gank almama yardımcı olabilir. Onun dışında dodge'lamanız lazım sürekli. Hareket hızı da bu yüzden önemli. Yani sürekli dodge'luyorsunuz. Mesela buradan az önce hatta hareket hızı sayesinde dodge'ladım Q'sunu. Hem Q'sunu hem ultisini dodge'layıp bu matchup'ı kazanabileceğiz. Şimdi aynı zamanda Cassio'nun verdiği zehri kendi Q'muza yedirerek de öyle bir counterlayabiliyoruz. Ama bir kere Q yersem adamdan büyük ihtimalle matchup'ı kaybediyoruz. Lane'e diyelim. Geldim geldim. Tamam, E'yi kaçırdım ama Allah'tan aldık kill'i ya. Ah be, yardım etsene kanka. Niye adam bana vurmasını bekledi? Bu arada E flash'ı kaçırdım yanlışlıkla ama yine de istediğim Viego kill'ini almıştım. İyi bari asist aldık bir tane de. Ayakkabı ve gözyaşı alıyorum, devam ediyorum. Büyük ihtimalle bu build'imde yeni eşyalardan kasmayı düşünüyorum ama belki Luden kasarım. Belki. Hep buz çok oynamak istemiyorum. Parçalanmış kraliçenin tacını alabiliriz. Haydi bakalım. Şimdi Cassio birazcık bizi sıkıntıya sokuyor arkadaşlar. Buna gank lazım acil. Yani adam altı olmadan bir girsek iyi olur. Hadi be. Oğlum çok güzel yemledim lan adamı. Aa çok weak ya. Viego gelse kaybedeceğiz valla. Yani bu Cassio'yu kesip double buff alamayacak mıyız ben altı olmadan? Şimdi bu wave'de altı olup bunu kesmedik mi ya?
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok worth bu arada. Çok worth. Adam minyon kaçırdı zaten, Viego'ya ölecektim. Bu arada takım çok geri düşmüş. 400 gold'luk bir Jhin var. Hadi bakalım nasıl oynayacağız bu maçı. Ben en iyisi bir AP botlarını aldım. Bir de AP çektim. Bot lane'e doğru gidiyorum abi. Full AP kasacağız Kassadin'e de. Bu arada rünlerden sağ taraftan mutlak odak ve yaklaşan fırtına çektim. 20 ve 30. dakikalarda çok güçlü olacağız. Normalde Kantadu giriyordum ama farklılık yaptım. Geldim. Herhangi birini kessek yeterli. Aa, kill alsaydım iyiydi ya. Ya da Jhin'e oynamamız lazımdı. Hadi be. Tamam, güzel. En azından bir kill aldım.
Merhabalar.
Yani en azından bir kill diyorum ama hani çok garip bir oyun. Yine benim taşımam gerekecek bu maçı. Viego Nore. Bot lane fena feedliyor. Adam ya şurada base atıyor ya ikisinden birisi, bakmam lazım. Gel gel Darius gel. Gel gel, bekliyor burada bizi kurban. Q'sunu çevirdi herhalde bana, o yüzden. Tamamdır. Burada kill'i ben alacağım çünkü buraya gelmek için çok vakit harcadım. Base atıp mid'e geri gitmem lazım. Güzel roam. Bakalım taşıyabileceğiz mi? Bu arada böyle chill, böyle tryhard videoları da arada istediğinizi biliyorum. O yüzden iyi gelmiştir diye düşünüyorum size de. Ya ne oluyor? Adam öldü. Çok güzel dodge'ladık bu arada. Aldım büyük ihtimalle ya. Bu flash'ı hak ediyordu maalesef. Q'sunu dodge'layıp onu sonradan kestim ama bot lane'de 600 gold var. Dur bakalım, farm yapmamız lazım birazcık. Şuradan iki tane plate alırsak sonra top lane'e bakabilirim. Bu arada ikinci plate'i de emdik. 1260 param var. Hemen base atıyorum. Topa gidemeyeceğimi gördüm. Vakit harcamayalım arkadaşlar. Devam edelim. Bu arada bota TP atmak isterdim şu an ama attım. Yani mid lane'de çok farm kaybedeceğim. Yani mid lane'de farm kaybetmeye değmedi bu arada. Bizim bot lane'imiz çöp olduğu için maalesef. Neyse, eşya bitti. Böyle Jhin'i keser miyiz ya? Hadi be. Güzel. Oy, çok iyi be. O 1000 gold'u ben de ister. <gasps> O 1000 gold'u ben de isterdim diyecektim ama almamız bile yeter. Neyse, çok öldük ya. Şu oyunu taşımak için her yer feedliyor. Top, mid, bot. Burada mid'i hemen ittirip belki kulesini alabiliriz adamın ya. Aa, Jhin'in burada ne işi var ya? Of.
İyi bari. Ya oyun benim açımdan çok garip çünkü bot lane'in etkisi oyuna çok fazla. Topa da yardıma gittik. Yani maalesef onlara yardım etmek için biraz öldüm ama bakalım nasıl çözeceğiz bu problemi. Bu arada flash yoktur diye tahmin ediyorum. Okey varmış. Bu arada yemlemem lazımdı ya. Şarttı yani. İyi kestik herhalde. Çok güzel. Q atmam lazım. Q. Aa, son anda yaşadım. Yani Kha'Zix'in geldiğini şuraya Karma'nın attığı ward'dan görmüş olması lazım. O yüzden adamla takas girmek istedim. Yani öyle bir değişikti ya. Ölme pahasına girdik birazcık. Geldim ya. Aldım kill'i de <laughs> maalesef öleceğiz galiba. Okey, ölmedim. Tamam, yaşıyoruz. Base atıp TP atayım ben en iyisi ya. Ya da dur bakayım. İyi, gayet iyi abi. TP mi atsaydık ya? Bizimkiler burayı alamadı galiba. Aynen. Çok güzel abi. Adamsın sen. Adamsın sen be Darius. Helal olsun.
Adam ya, adam ya.
Bu arada ben o TP'yi attım onun için ya. Alırım diye düşünüyorum. Yani çok zor oynamam sana ya. Yenilmezli oynuyor adam. Huh. Oh, bu kadar dodge. Yani yenilmezlik Cassio'nun karşısında Kassadin oynamak çok da kolay değil. Her ne kadar killim olsa da bu arada. Adamın da 8 kili ve eşyaları var. Özellikle şu aldığı eşya sayesinde oynamam bayağı zor. Ama güzel dodge'layıp oynadık. Okey. Okeyiz şimdilik. Hemen pushladık. Burada belki mavi varsa mavi alırız. Yoksa da şunu alalım. Hasarım aşırı tatlı bu arada. Burada kim var? Aatrox. Yani bir Kassadin'i yakalamak pek kolay olmaması lazım. Niye yakalamaya çalışıyor anlamadım yani. Oyunda dakika 20'ye gelmek üzere. Biz yaklaşan fırtına girdiğimiz için buradan 24 AP alacağız. 30. dakikada iyice güçlüyüm bu arada. Buna dikkat ediyoruz. Bu ürünü girdiğim için. Gireceğim şimdi. Oğlum ben niye arada kaldım lan? What the fuck? Maalesef. Gözüküyor muydum? Sonradan mı? Tamam, aldım bir kill. Gerisi zor gelir. Cassio geç geldi çünkü bu fight'a. Gayet iyi abi. Ben farming devam edelim. Aa, Cassio.
Yo, ben bizimkileri kurtarmak için girmeye çalışıyorum da. Girerim bu arada ya. Casio'ya atlarım büyük ihtimalle. Son anda <coughs> Zhonya konuşamadım. Neyse. Al şu kuleyi çık. Bu arada Zhonya'yı harcadığım için Mejai yerine Zhonya almak zorundayım şu an. Yoksa Mejai'yi tamamlamak istiyordum. Bu ne kardeşim, takımımda birileri hep katlediliyor. Şimdi 16 level için biz split atıyoruz arkadaşlar. Zaten teleportum var. Ayrıca bu kuleyi almak bana 550 altın verecek. Verdi. Bottan mı ittirseydim? Anlamadım ki. Bu ne oğlum? Niye bu kadar kötüler? Yolda Viego'yu görebilirim sanırım. Göremiyorum. Kaybedeceğiz bunu. Girdik ve çıktık. Ve Zhonya basmadan. Aha, hasar değdi. Oynadım burayı ben. Aa. Çok güzel. Lan ultisini yemem yemem diyordum. Yedik anasını satayım. Ben bile şaşırdım. Tam zamanında Zhonya. <laughs> Oto atağını iptalledik. Yaşlandık mı ya? Her neyse arkadaşlar, gayet güzeldi. Adamın manası olmadığı için Cassio'nun bu arada oynayamadı. Alınan baronu da çok ince tuttuk şu an oyunu. Vallahi bu barondan sonra katliam attığımız çok iyi oldu. Bunu alırım ben ya. 550 altında buradan alırsam. Bir dakika arkadaşlar. Tamamdır. Normalde Mejai'yi tamamlayacaktım ama sanırım Rabadon almaya para yetiyor. Okey, aldım bunu. Bak şimdi buraya bir teleport atıyoruz. Arkayı yok edeceğim ama Zhonya'm olmadığını hatırlayalım her zaman için. Arkamı tam dönüyordum bayvan. Aldık yine. Bu ne oğlum? Aa, slow çarpmadı. Aldık oraya ya. Çok güzel be. 650 AP'm var. Bu arada rünlerden 50 AP geliyor. Bu deneme amaçlı girdim. Normalde kan tadıyla ulti şapkası giriyordum. Haberiniz olsun. Ama bu maç özel denedim. 30. dakikada ayrıyetten bir güçlü olacaktım. Full AP kassadin bu build'i bu şekildeydi arkadaşlar. Bir de maç sonu istatistiklerine bakalım hep beraber. Evet arkadaşlar, 28.300 hasar vurmuşuz. Zaten hiç dereceli oynamadığım bir hesabım. Yani boş duruyordu öyle, rastgele takılıyordum arada. Bu arada Senpai üzerinden de maç sonu istatistiklerine bakacak olursak burada bana en çok hasar vuran, en çok para kasan ve KDA Master, en iyi KDA'sına sahip olan oyuncu olarak seçmiş. İyi olduğum yanları söylemiş, kötü olduğum hiçbir yanım olmadığını söylemiş. İşte totem atma olabilir, yaptığım birebir hatalar olabilir vesaire. Bunları yazıyor burada. Aynı zamanda kazanmak için gerekli olan ipuçlarını vesaire, bunların hepsini Senpai bize tanıtmış ve söylemiş. Bedava olan uygulamayı açıklama kısmından da indirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.